X küp eşit 1 ama x 1 değil. Buna göre x kaçtır diye sorumuz bu şekilde. Şimdi bu üçüncü derece bir denklem. Dolayısıyla 3 tane kökünün olması beklenebilir. Şöyle yapalım. X küp eksi 1 eşit 0 diyelim ve buraya 2 küp özdeşliğini uygulayalım. Hatırlayalım. A küp eksi B küpü biz A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kare şeklinde yazabiliyoruz. O halde burayı x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 eşit 0 şeklinde yazalım. Şimdi karşımızda bir çarpım var. Ya birinci ifade ya ikinci ifade 0 olmak zorunda. Birinciyi 0'a eşitlersek x eksi 1 eşit 0'dan x eşit 1 olur. Ancak x eşit 1'i kabul etmiyor. O halde bundan vazgeçtik. Diğerini 0'a eşitleyelim. X kare artı x artı 1 eşit 0. Bu ikinci derece bir denklem. Bunun çözümünü formül kullanmadan tam kare hale getirerek yapmaya çalışalım. X kare artı x tam kare hale getirirken x'in katsayısının yarısının karesini yazıyoruz. Yarısının karesi. Buraya da yazalım. Şimdi x'in katsayısı 1. Yarısı 1 bölü 2, karesi 1 bölü 4. Artı 1 bölü 4 diyoruz. Mecburen eksi 1 bölü 4 artı 1 denklemin kendisinde var. İşte şu ifade x artı 1 bölü 2'nin karesi oldu. X artı 1 bölü 2'nin karesi. Yanında eksi 1 bölü 4 artı 1 var. 4 eksi 1 3 artı 3 bölü 4 eşit 0. Şimdi bu tam kare hale getirdiğimiz ifadeyi iki kare farkını kullanarak çözelim. Denklemi diğer sayfaya taşıyalım. X artı 1 bölü 2'nin karesi artı 3 bölü 4 eşit 0 dedik. İki kare farkını hatırlayalım. A kare eksi B kareyi, yani iki sayının kareleri farkını bunların farkı ve toplamının çarpımı şeklinde yazabiliyoruz. Burada zaten bir tane kare var. Bir diğer kareyi daha oluşturalım. X artı 1 bölü 2'nin karesi eksi başka bir ifadenin karesi olsun, eşit 0 diyelim. Şimdi 3 bölü 4'ten eksi bir ifadenin karesini elde edelim. 4 demiş. Buraya 2 yazabiliriz. 3 kök 3 yazabiliriz. Karesini alınca 3, karesini alınca 4.
Eksi olması için neyin karesini alırsak eksi olur? İ'nin. O halde i kök 3 bölü 2'nin karesi diyelim. İşte iki kare farkı. Bunu iki ifadenin çarpımı şeklinde yazabiliyoruz. Bu birinci ifademiz, bu da ikinci ifademiz olsun. X artı 1 bölü 2 ile i kök 3 bölü 2'yi yazdık. Buraya da yazalım. X artı 1 bölü 2 ve i kök 3 bölü 2. Bunların bir farkı olacak, bir toplamı. Bu farkı olsun, bu da toplamı. Şimdi birinci ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde bulacağımız değere x1 diyelim. X1 eşit, ikisini diğer tarafa atalım. Ortak paydalarımız 2 yazdım. Artı 1'e eksi 1 olarak eksi i kök 3'ü de artı i kök 3 olarak yazdık. Diğerini sıfıra eşitlediğimizde bulacağımız değere de x2 diyelim. İkiler ortak, ortak paydamız 2. Artı 1'i eksi 1 olarak, artı i kök 3'ü de eksi i kök 3 olarak yazdık. İşte şuydu soru. X küp 1'e eşitti ama x1 değildi. İşte bu üçüncü derece denklem. 3 tane kökünün olması beklenir. Köklerden biri 1'di. Onu kabul etmedi. Yani 1'in dışında ne olabilir diye soruyor aslında. İki tane değer var. Biri eksi 1 artı i kök 3 bölü 2. Diğeri de eksi 1 eksi i kök 3 bölü 2. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.